beş ila yedi litre kan var. Bunların yüzde yirmisi akarsa hayati tehlike söz konusu olabilir. Yani e, bir buçuk litresi akarsa hayati tehlike gözükebilir. Bizler ilk yardımcı olarak kanamayı durdurmalıyız e, değerli arkadaşlar. Kazazedenin kanaması varsa bunu durdurmak için e, çaba göstermeliyiz. Bu, bunun yöntemleri var. Bunlardan bahsedeceğim size. Ama öncelikle e, damar kanamalarıyla alakalı kısa bir bilgi verelim. Üç çeşit e, damar kanaması var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi atar damar kanaması, bir diğeri kılcal damar, bir de toplar damar kanaması var. Atar damar kanaması içerisinde temiz kan bulunuyor atar damarın. Kanama şekli fışkırarak ve köpüklü akması, rengi ise açık kırmızıdır. Toplar damar koyu renkli bir kandır, kirli kandır, devamlı akar. Kılcal damar ise tehlikesiz bir kanamadır genellikle ve e, kendi kendine durabilir kılcal damar kanaması. Değerli arkadaşlar, iç kanama ve dış kanama. İlk yardımcının iç kanamada çok yapabileceği bir şey yok. Ancak kazazedeyi şoka karşı korumalıdır ve bölgeyi soğuk tutmalıdır. Dış kanamalarda ise e, kanama durdurma metotlarından bahsedelim. Kazazedenin kanayan bölgesi, kolunun kanadığını düşünürsek kalp seviyesinin üstünde tutulmalı. Daha sonra kazazede kanayan bölgesi e, el ile bastırılıp kanamanın miktarı azaltılmalı. Bu işlem sargı beziyle de yapılabilir. Buradaki amaç kanayan bölgedeki damarı sıkıştırıp kanamanın miktarını azaltmaktır değerli arkadaşlar. Daha sonra eğer kanamanın bölgesi kol ve bacaktaysa turnike metotları uygulanır. Turnike metodunu anlatalım sizlere değerli arkadaşlar. Turnike tek kemikle damarı sıkmak, boğmak ve bu anlamda kanamayı azaltma demektir değerli arkadaşlar. Kanayan bölgemizin pozisyonuna göre yapılır. Eğer dirsek ile el arasında bir kanama varsa turnike uygulama bölgesi dirsek ile omuzdur. Eğer diz ayak arası bir kanama varsa turnike uygulama bölgesi kalça ile diz arasında olmalıdır.
Ön kol bölgesi dediğimiz bu bölgede bir kanama varsa turnike malzememizi, ki bu önemlidir, eşarp, kravat, kemer ve benzeri elastik beş altı santimetre, dört altı santimetre elastik malzemelerden turnike malzemesi olur. Ancak ip, sicim, tel gibi malzemelerden kesinlikle turnike malzemesi olmaz. Turnike uygulayacağımız bölgeyi turnike malzemesiyle sıkarız değerli arkadaşlar. Daha sonra bu bölgeye kalem ve benzeri bir cisimle sıkmamızı kontrol altına alırız. Kanama azalıncaya kadar bunu sıkıştırırız. yirmi dakikada beş on saniye gevşetmemiz gerekir turnikeyi. Turnike eğer bu şekilde e, devam edilirse iki saatten fazla turnike işlemine devam edilmemelidir. Çünkü alttaki hücreler beslenemeyeceği için kangren olabilir alt bölge. Eğer kazazedeyi sevk edeceksek turnike bölgesine turnike uygulama zaman ve saatini ve adetini yazmalıyız. yirmi dakikada bir beş on saniye gevşetmiş oluyoruz. Bir başka kanama durdurma yöntemi ise basınç uygulamak. Değerli arkadaşlar, baş bölgesindeki kanamalarda şakaklara basınç uygulanır. Sırt bölgesindeki kanamalarda değerli arkadaşlar, köprücük kemiği arka iç kısmına, köprücük kemiklerine basınç uygulanır. Kollardaki büyük kanamalarda koltuk altına basınç uygulanır. Bacaktaki büyük kanamalarda ise kasıklara basınç uygulanarak kanama azaltma yöntemleri denenmiş.